Herkese hayırlı geceler dileriz. on üç Temmuz günlerden pazartesi. yirmi dokuzuncu hafta başlıyor analiz videosuyla karşınızdayız ve G B P U S D ile her zamanki gibi başlıyoruz. G B P U S D geçen hafta yirmi beş elli beş desteğini kırdı ve bu noktada yukarı doğru yöneldi. Bu hafta takip edebileceğimiz nokta yirmi yedi yirmi beş noktası. yirmi yedi yirmi beşe geldikçe satıcıların devreye gireceğini ve yeniden fiyatları yirmi beş ellili seviyelere doğru indireceğini düşünüyoruz. Yani özetle bu iki kırmızı çizgi aralığında gitgelin olabileceğini ve daha çok yukarıya doğru yaklaştıkça, yani yirmi yedi yirmi beşe yaklaştıkça da satıcıların tekrar hareket ederek yüz yüz elli pips civarında aşağı yönlü bastıracağını açıkçası düşünüyoruz. Fakat şunu tekrar edelim. Daha önceki e, videomuzda da tekrar etmiştik. Artık Euro dolar e, an meselesi orta vadeli yukarı yönüne çevirebilir. E, çünkü bunu üç haftadır söylüyorduk. Fakat bir miktar daha aşağı iniş bekliyorduk. Sonrasında yukarı çıkışın başlayacağını her zaman belirtmiştik. Fakat bu aşağı inişler e, daha kısıtlı olabilir ve artık bu hafta itibariyle aşağı son inişler yaşanıp sonraki dönemde yukarı hareketlerin e, keskinleşeceği bir sürece girilebilir. E, bu anlamda e, G B P U S D'yi Euro doları takip ederken e, bu gözlükle takip etmekte fayda var. Yani burada şunu diyoruz, yirmi yedi yirmi beşler geldikçe sata girilebilir fakat mutlaka stop loss'la hareket etmek gerekir. Aksi halde buranın kırılması noktasında yukarı yüz yüz elli pipslik daha hızlı hareketler ekrana yansıyabilir. Euro dolara gelelim. Euro dolar geçen haftayı bir on üç seviyesinde kapattı ve yeniden bir aynı seviyelerde açtı. Şu an itibariyle bir on iki yetmiş dört önemli. yetmiş dört kırılırsa aşağı yönlü işte o bahsetmiş olduğumuz bir on bir seksenlere doğru bir gidiş, son bir gidiş ve sonrasında artık orta vadeli yukarı çıkış başlayabilir. Ya da bir on iki yetmişli olan bu desteğimiz kırılmaz. E, bu iki aralıkta, yani bir on dört ile bir on iki yetmiş arasında gitgeller e, olmaya devam edebilir. E, burada şu noktada e, izleyeceğimiz alan yukarı çıktıkça, yani bir on dörde yaklaştıkça aynı G B P'deki gibi satıcı yönde e, hareket ederek mutlaka stop loss'lu olarak e, bir on iki yetmişe doğru e, gidilebilecek hareketlere aşağı yönlü katılmak olacaktır. Daha çok yukarı yönlü hareketi belki bu haftadan sonra orta vadeli noktaya geçtikten sonra tavsiye edebilecek duruma gelebileceğiz. Gold'a gelince Gold bizim şu sınırımızı, yani bin yedi yüz doksan iki bantını aştı. Açtıktan sonra da hatta haftayı da onun üstünde kapattı.
E, bunu beklemiyorduk çünkü buradan bir hareket bekliyorduk aşağı yönlü. Aynı şeyi Euro dolarda söylediğimiz şeyi de söylemiştik. Dedik ki son bir aşağı hareket bekliyoruz. Sonrasında zaten hedef bin sekiz yüz yirmi bin sekiz yüz yetmişler olacaktır dedik. E, şuraya da bin sekiz yüz kırk yedi hedefini çizdik. bin sekiz yüz kırk yedi hedefi artık önümüzdeki haftalarda ekrana yansıyacak olan bir rakam bize göre. Fakat e, yine de yine de biraz Euro dolara, biraz G B P'ye bağlı olarak, yani onlar satıcılı bir seyir izlerse bir aşağı yönlü, e, bu paritede e, buradaki bin yedi yüz doksan biri kırarak bin yedi yüz yetmişlere doğru bir iniş yapabilir. yetmiş altmış aralığında tekrar yukarı kendisini e, çevirebilir. Yani bin yedi yüz kırk dörde inmese bile bin yedi yüz altmış yetmişli aralıklardan sonra tekrar kendini bin yedi yüz doksan bire doğru ve hatta sonrasında onun üstüne doğru atabilir. Peki neyi e, takip etmek lazım? Öncelikle e, pazartesi gün sınırları bin yedi yüz doksan birin üzerinde seyrettiği takdirde burada yine stop loss'lu yukarı yönlü hareketler gözlemlenebilir. Ya da bin sekiz yüz kırk ikiye doğru hızlı bir hareket olursa bin sekiz yüz kırk ikilerden de yine stop loss'lu satıcı yönüne doğru e, hareketlere katılınabilir. Türk lirası, Türk lirası uzun bir zamandır altı seksen beş altı seksen altı bantında hareket ediyor. E, bu hafta bu noktada biraz sıkıntı yaşayabileceğimiz bir hafta olabilir. Umarım planla düşündüğümüz gibi olmaz. Çünkü bin altı, pardon altı doksan çok önemli. altı doksan direnci e, geçilmediği takdirde biz e, öncelikle altı yetmiş beşlere kadar bir çekilme, sonrasında tekrar yukarı yönlenme bekliyorduk. Fakat altı doksan bu hafta kırılabilir. Eğer kırılırsa yedi sıfır beşlere doğru parite yukarı yönlü hareketlenebilir. Yani bu anlamda bu hafta bu parite için oldukça önemli. altı doksanın kırılma ihtimalinin bir çıt arttığını e, gözlemlediğimizi sizle paylaşmak istedik. Brent'e gelelim. Brent kırk üç bantında. Brent bizim için kırk dördün altında kaldığı sürece otuz dokuz ellilere doğru düşebilir. Brent'te bir son bir düşme bekliyoruz açıkçası. otuz dokuzdan sonra tutunamazsa otuz yediye kadar bir düşme bekliyoruz. Sonrasında yeniden yukarı doğru hareketlerle kırk üç kırk dört aralığını zorlayacağını düşünüyoruz. Ama bu hafta Brent'te kırk üçü geçtikçe satıcılı e, tarafta olmak, kırk ikiye doğru da e, emir kapatmakta fayda var. Yani mümkün olduğu kadar bu noktalarda satıcılı seyir içerisinde olmak ama mutlaka stop loss'u kırk dörde kırk dört civarına koymak gerekir. Çünkü bu parite de oldukça tehlikeli. Aynı euro dolar gibi düşünebiliriz. kırk dördü e, deler geçerse kırk beş, kırk altı, kırk yedi, elliye kadar da çok nefessiz bir şekilde çıkma potansiyeli de var. Bunu da kesinlikle unutmayalım. Bu nedenle e, küçük küçük lot miktarlarıyla mutlaka stop loss'la hareket etmekte bu emtiayı da fayda var. Durum kısaca bu. E, bu haftaki videomuzu biraz da geç çektik. E, bu anlamda e, lütfen kusura bakmayın. E, umarız yirmi dokuzuncu hafta planladığımız gibi başlar ve her zamanki gibi e, Cuma akşamı son saatlerinde tam planladığımız noktada son bulur. Herkese iyi haftalar dileriz.